Benim dünyaya gelişim zaten olaylı. Doktorlar şey demişti hatta, mücadele etmeyin bu ölecek. Ve babamın bir gecede sakalları ağarıyor.
Savaşçı bir ruh var. Bu sana yüklenmiş, bahşedilmiş bir hediye gibi. Senin hayata tutunman da dahil bir savaşa doğmuş gibisin.
Türkiye'nin ablama borcu var çünkü menenjit tedavisi ablamın üzerinde bulundu.
Öyle mi?
Arkadaşsız kaldım, annesiz kaldım. E, kardeşim bebekti, biz bakamıyorduk, komşular bakıyordu, kardeşsiz kaldım. Çok büyük acılar çekti, aklını yitirmekten son anda kurtuldu, dayanamayacağı ameliyatlar yaşadı.
Efendim, Dinlemek İstiyorum'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Uzun süredir ara vermiştim. Hem iş tempomdan hem de beni etkileyecek hayat hikayelerini gerçekten dinlemek istiyorum demiştim. Şimdi yine böyle bir hikayeyle sizleri bugün baş başa bırakacağım ve tanıştıracağım. Yanımda Neşe Arat var. Lingoway Akademi kurucusu. Yollarımız aslında başka bir amaçla karşılaşmıştı, çakışmıştı ama senin hayatında bir hikaye olduğunu hissettim ve seni dinlemek istiyorum dedim. Sen de beni kırmadın. Hoş geldin. Seni tanıyabilir miyim?
Hoş bulduk Bircan Hanım. Ee, ben bin dokuz yüz seksen üç İstanbul'da doğdum ama kökenim Bartın. Ee, on dokuz yirmi yaşlarıma kadar Bartınlı olduğumu söylemekten hep utanırdım. Ee, çünkü bizim yaşadığımız köyde bize hep gelmeler derlerdi İstanbul'un köyünde.
Gelmeler.
Evet, biz bir dışlanırdık böyle. Macirler gelmeler derlerdi. Köyün yerli çocukları bizimle pek oynamak istemezlerdi. Ve bu Bartınlıyım dersem dışlanacağım duygusuyla yaklaşık yirmili yaşlarıma kadar hep İstanbulluyum derdim. Ve ondan sonra yirmili yaşlarımda daha tabii benlik oturmaya başlarken böyle hayır dedim, ben İstanbul'da doğsam da Bartınlıyım. Ve üniversite mezuniyetimde İstanbul flaması olmasına rağmen Bartın flamasını taktım.
Güzel. Yani orada bir Bartın'ı kırma noktasına geldik.
Evet.
Gelmeler ne demek?
O, orada doğup büyümeyenler, kökeni orada olmayanlara gelme diyorlar.
Göçmen gibi mi?
Evet, aslında o köyde bir göçmen köyü tuhaf bir şekilde. Ama iki nesil kendileri yerleştikten sonra farklı <laughs> gelenlere, daha sonradan gelenlere bu sefer kendileri aynı muameleyi, e, gösteriyorlar.
Doğru mu duydum? İstanbul'da doğdun.
Evet, evet, İstanbul'da doğdum. İstanbul'un bir köyünde doğdum. Ee, ilk gençliğime kadar da orada yaşadım ama benim dünyaya gelişim zaten olaylı.
Nasıl?
Ben beşinci çocuğuyum, e, annemlerin. Tabii çok küçükken evlenmiş annemle babam da, yirmi yedi yaşındaymış annem, e, beni dünyaya getirdiğinde ve ben beşinci çocuğum. E, demiş ki artık yeter, dayanamıyorum <laughs> dörtten sonra. E, tarla, tapan bitmiyor, ne ekin bitiyor, ne köyün dağın işi bitiyor vesaire. Artık kadın da illallah etmiş hani. Babam da o zaman şehirde çalışıyor. Tam bu, e, bir film var, e, rahmetli Kemal Sunal'ın, o şehirde çalışıyor, köye para gönderiyor falan. Hani filmin ismini vermem doğru olur mu bilmiyorum ama ha, Kibar Feyzo.
Söyle, Kibar Feyzo mu?
Tam olarak Kibar Feyzo gibi o şehre gidiyor, bir şeyler öğreniyor, köye geri geliyor.
En sevdiğim film bu hayattaki.
İşte köye ilk muzu getiren o, köye ilk karpuzu <laughs> getiren o.
Anarşist bir yapı. <laughs> Güzel.
Sonra, e, tabii hani kürtaj kısmını orada öğreniyor babam, hani istenmeyen çocukların o şekilde hani, e, artık nasıl öğrenebilemem baba yani.
<laughs> Evet.
<laughs> O'ndan sonra diyor ki hani beşinci çocuk artık yeter, hani bir de Ağustos'ta harman, e, olacak, tarlalar biçilecek. Tam da ben doğarsam o kısımda doğacağım çünkü. Ekinler biçileceği zaman doğacağım.
Hmm.
Yani ekinlere kurban gidiyordum az kalsın. Ee, babam benim için para göndermiş hani annem beni, e, evet kürtaj yaptırsın diye.
Ha. Kürtaj yaptırsın diye.
Annem de o gece köyde elektrik falan yok, pilli radyo. Pilli radyoda açıyor, bir imamın vaazı var. Diyor ki çocuklarınızı aldırmayın, Allah onlara mutlaka nasibini verir, yapmayın, günahtır eylemeyin, mümin kıllar kardeşler falan. Annem de hem ağlıyor hem dinliyor. Ertesi gün gidiyor postaneden parayı çekiyor. Tam muayenehaneye giriyor. Diyor dörde baktıysam beşe de bakarım, Allah'ım beni affet diyor. Çıkıyor muayenehaneden.
Vazgeçiyor.
Vazgeçiyor ve o parayla kendine fistan almış, tabak çanak almış ve hiç annemin yeni fistanı olmamış. Hiç yeni tabak çanağı olmamış. Gönlünce o parayı kasabada harcamış. Ama tabii şimdi eve gelirken de karnı da bir taraftan kırt kırt ediyor. E, çocuğu aldırmadım, işte parayı da yedim, ben ne yapacağım? Tabii eskiden iletişim böyle değil. Babam da mektup yazmış aslında parayı gönderdikten bir hafta sonra. E, para geliyor, ardından mektup geliyor falan. Ya Elmas, ben sizi şehre göçüreceğim. Keşke çocuğu aldırmasaydık, hani burada doğardı.
Aa.
Sonra mektuptan önce babam geliyor tabii ki.
Ay çok enteresan ya o tarih.
<laughs> Aynen tabii şey hani zamanlamalar.
O dönemler ne enteresan.
Tabii seksen iki seksen üçler falan hani.
Doğru.
Ya köyde telefon var ama muhtarlıkta gelip de gidene kadar hani çok uzun hikaye haberleşmek yani.
Zor, dert.
Ha, hatta bu, benden önceki kardeşim daha da komik. Babam geliyor işte <laughs> aşk yaşıyorlar, sonra abim oluyor. İki sene sonra geri geliyor. Ve bir bakıyor pasak diyorlar bizde böyle giriş, evin girişi köylerde.
Hı hı.
İ-, iki yaşında bir yumurcak diyor, bu komşunun çocuğu mu? Ya Sadık seni uşak de anne.
Aa, o arada olmuş hemen.
<laughs> O derecede insanlar o arada olmuş, o derecede insanlar birbirinden habersiz.
<chuckles>
Ben bu tufanın içinde hayatta kalmayı başarmışım. Annem tabii babam gelene kadar karnı da şişmiş hani annemin.
Hı hı, hı hı.
E, malumun ilanı aldırmadığı beni. Ben orada hayata tutunmuşum ve çok uğraşmış beni düşürmek için. İğne, barfix çekme, kendini yuvarlama falan. Yapışmışım resmen kadına, düşmemişim, tutunmuşum çok fena.
Tutunmuşsun. Bu hayattaki hırsın sanırım iş hayatında da böyle devam etti.
Ve evet, kesinlikle. Sonra İstanbul'a göçüyoruz. Orada çok küçük bir, e, kulübemsi bir yerde hani, e, var olmaya çalışıyorlar. Babam orada çobanlık yapıyor. Annem de işte, e, köy hayatından başka bir köy hayatına adapte olmaya çalışıyor. İşte, e, orada bir dört beş yıl kadar hani tutunuyorlar. İşte iki tane malakları oluyor. Malak büyüyor, manda oluyor.
Hangi şey, nerede?
İstanbul'un köyünde, İhsaniye köyü.
İhsaniye'de.
Aynen. Bir dört sene kadar orada bir palazlanıyorlar bizim deyişimizle. Hani yoktan var olma evresi.
Hmm.
Çünkü dedem rahmetli diyeceğim artık el mecbur.
Hı hı.
Ee, babamlar İstanbul'a taşınmaya karar verdiklerinde hiçbir şeyinizi yanınıza götüremezsiniz diyor. Hiçbir maldan hiçbir şey vermiyor. İşte bir tencere kapak, dört kaşık, yastık, yorgan, bunlar düşüyorlar hani filmlerdeki gibi yollara.
Gerçekten mi? Ve dört çocuk.
Gerçekten ten, evet dört çocuk, bir de ben varım karnında.
Bir de sen artık beş.
Evet, ilk mesela annem Boğaz Köprüsü'nü geçerken hani galiba tekmelemişim hani. <laughs>
Aa, demek ki deniz sever misin?
Çok.
Ay inanmıyorum. Demek ki bak benim kızım da denizi ilk gördüğünde çok tekme atmıştı karnımda.
Annem ilk defa denizi orada görmüş çünkü. Boğaz Köprüsü'nden geçerken görmüş.
Ya.
Öyle de bir hatıramız var.
Çok güzel.
Ee, sonra sonra babam çok çalışkandır. Çalışkanlığımı oradan alırım. Annem çok sabırlıdır ve de hırslıdır. Sanırım o huyumu da oradan alıyorum. Ee, annem diyor ki sen bizim ailemize gerçekten de muazzam bir bereket getirdin. Zaten ben sekiz sekiz seksen üçlüyüm, para kapısı derler benim için astrolojide de.
Hmm.
Ee, üç dört yıl sonra kendi yerlerini alıyorlar. İşte malaklar büyüyor, manda oluyor vesaire falan. Biz komşu köyden bir yer alıyoruz. Ee, ve orada bize gelmeler ismini takıyorlar.
He, tamam. Siz orada gelmeler oluyorsunuz.
Evet, eee, ve ilkokul hayatım boyunca bu konuda çok zorbalandım. Hani Bartınlısın, köylüsün, gelmesin, işte sen bizimle arkadaşlık edemezsin. Bir iki tane arkadaşım vardı. Diğerleri hep zorbalardı beni. Eee, ben de eee, zorbalanmamak için daha zorba olmak durumunda kaldım bazı konularda.
Akran zor. Allah Allah.
Çünkü sustukça eee, şiddete varana kadar olan süreçler yaşayabiliyorduk ki en so- eee, kötüsü de fiziksel değil sözsel şiddet oluyordu. Bunlardan birisi de senin baban bizim çobanımızdı, he he biliyor musun falan diye böyle. Eee, Sonra diyorum ki tabii tabii yaşıtlarım ya, bu çocuk bunu bilemez.
Yaşıtların.
Demek ki evde konuşuluyor ki bana bu yapılıyor hani ve ilk kendimi savunma bilincim de orada gerçekleşiyor ama şimdi bizim de mandalarımız var ve benim babam senin artık çobanın değil dedim.
Ailede bu konuşuluyor.
Ondan sonra bilmiyorum ki.
Bu bilinç sana nasıl oturur ya o yaşta?
Yani ve inanın elektrik yok köyde hani bizim kısmımızda hani hiçbir şekilde yok.
Senin fıtratında Neşe bir savaşçı bir ruh var.
Evet.
Bu sana yüklenmiş bir, bahşedilmiş bir hediye gibi. Senin hayata tutunman da dahil bir savaşa doğmuş gibisin.
Evet.
Herkes fıtratıyla doğar diyorlar ya. Sen zaten daha kendi yaşamını kendin kazanmışsın. Bir ikna ile anneni kendi karnındayken ikna etmişsin. Çok ilginç.
Evet. Evet.
Bu değişik.
Gerçekten e, geriye dönüp baktığımda o zamanlar fark edemediğim ama yaşadığım mistik anlarda elbette ki oluyordu. Hani e, daldan dala atlıyorum da mesela benim rüyalarım çok enteresandır. Çocukluğumdan beri öyledir. Ben başıma geleceği genellikle görürüm. E, ve fesat bir şey düşündüğümde hemen ayağım takılır, kendimi bir yere çarparım. Muhakkak başıma bir şey gelir.
Öyle mi?
Daha yapmaya teşebbüs etmeden düşüncemde bu şey olur. E, kendimi çarparım.
Kalbini hiç bozma diye.
Evet.
Ya, aklımdan en ufak bir şey geçsin. Mesela havuzdayım, bir şey düşünüyorum. Hemen su yutuyorum. Ya Allah'ım diyorum daha hani tam bitirmemiştim düşüncemi. Bir bekle hani hemen başıma bir şey getirmek için.
Ya ne kadar güzel. Bu temiz kalple, bu temiz, e, şeyle kalmak, e, niyetle kalmak çok güzel.
E, tabii ki zor.
Sadece şeyi çok merak ettim. E, hepimiz zaman zaman <clears throat> akran zorbalığına maruz kaldığımızda eve gidip annemize babamıza ağladık.
Hı hı.
Sen orada nasıl bir mücadele verdin?
Hımm. Eee, anneme babama ağlayamazdım. Zaten onlar da kendi mücadeleleri içindelerdi. Emm, çünkü ablam bin dokuz yüz doksan iki belki de doksan bir tam net hatırlamıyorum. Eee, Türkiye'nin ilk menenjit hastalarından birisidir ablam. O sırada onu yaşıyorduk biz.
Öyle mi?
Ablam, eee, Şişli Etfal Hastanesi'nde yatıyordu.
Evet.
Tedavisi bir türlü bulunamıyordu. Sürekli ameliyatlara giriyordu. İlaçlar Avrupa'dan kargo ile geliyordu. Bizim etimiz ne, budumuz ne? Eee, çok büyük maddi kayıplar yaşadık. Doktorlar şey demişti hatta ablama, eee, ablam için anne babama, mücadele etmeyin bu ölecek.
Boşuna ha?
Mücadele etmeyin bu ölecek. Ve babamın bir gecede sakalları ağarıyor. Annem zaten başında çıbanlar. Eee, biz evde doğramaç gibi dört beş çocuk, bir tek kardeşim var o zaman.
Ne gibi?
Doğramaç gibi. <laughs> Böyle ekmek kopartmasına doğramaç deriz biz.
O ne? Ay çok tatlısın, doğramaç gibisin.
Aynen böyle parça parça küçüklü büyüklü çocuklar. Bir de orada bir de kardeşim oldu benim Kemal diye.
Bir tane daha var, altı.
Bir tane daha var. O bir yaşında.
Anne doymadı.
Yani doymadı. Bir de üç tane de Allah affetsin, e, imha edilen var yani.
Ölmüş.
Yok, e, kürtaj yapılan var tabii.
Aldırılan. Senden sonra.
Benden sonra yani, e, <laughs> yani üstüne ceket atsa <clears throat> kesinlikle.
Kardeşinden sonra. Maşallah baban da yani bir tabir var ya hani, ceket atsan hamile kalır.
Yani o süreçte annemle babam o süreçleri yaşarken ben gidip de işte şu X şahsın kızı bana böyle diyor baba diye ağlama lüksüm yoktu.
Onları
O yüzden ben, e, vura vura güçlü olmak zorunda kaldım.
kendin.
E, beni savunacak bir yetişkinim yoktu yanımda. Biz hakikaten mantar gibi büyüdük o dönemde. Komşularımızdan Allah bin kere razı olsun. Pek çok akrabamız bizi horlarken onlar bize sahip çıkmıştı. Ee, mesela birkaç kere bitlenmişliğim, uyuz olmuşluğum vardır hani. Ee, ama bu da o dönemin getirdikleriydi. Ee, yani fakirlikten değil, birazcık da sahipsizlikten de akrabalarımız vardı, bakabilirlerdi bize. Bakmamayı tercih ettiler. Ama tarlamızda ürünler olduğu zaman çekirge sürüsü gibi gelip ürünlerimizi toplamayı da bilmişlerdi.
Aslında çok tamam tam hayatı orada öğrenmişsin.
Unutmuyorum.
İşte hayat şu anda böyle.
Tabii tabii. Hayat böyle.
Bizim de tarlalarımız yok ama biraz palazlandığımızda yüzümüze bakmayan akrabalarımız, eş dostlarımız bir anda kapımızda, Instagram sayfalarımızda, telefonlarımızda oluyorlar. İşte sen hayatı orada zaten tecrübe ettin.
Kesinlikle. O orada tecrübe ettim. Eee, O'ndan sonra tabii her sene farklı, eee, bir tecrübeyle büyümeye başladım. Tıpkı bir bilgisayar oyunu gibiydi. Geçtikçe daha zoru geliyordu, geçtikçe daha zoru geliyordu. Eee, mesela sekizli yaşlarımdayken, eee, okuma yazmayı daha yeni çözmüştüm. Eee, ilkokula gidiyordum Ama okuyup yazamıyordum çünkü aklım hep ablamdaydı.
Neden?
Ama e, menenjit olduğu için ablam evde yok.
Menenjit olduğu için.
Biz onunla çok böyle hani başkaydı bizim ilişkimiz hani. Diyorum ablam nerede? Hani nereye gitti benim ablam? Tabii söylemiyorlardı hani sonra sonra biz fark ediyoruz. Annem yok. E, babam ahıra gidiyor geliyor, onların yanına gidiyor geliyor. Ben abimle beraberim. Diğer iki abim benzinlikte çalışıyorlar. Hani onlar da başka bir yerdeler. Yani biz böyle iki üç tane kedi yavrusu gibi evde bir şekilde büyüyoruz. Rahmetli Fatma teyze vardı, o bakardı. Canpaşa teyze vardı, o bakardı böyle.
Allah rahmet eylesin.
Ee, ama hiç unutmadığım bir kadın var. Ne adını biliyorum, ne kendini biliyorum, hatırlamıyorum. Bir gün pazardayız. Herkes çocuğuna çanta falan alıyor. Biz de hani herhalde defter kalem yeter diyoruz. Abimle gitmişiz yine iki kedi yavrusu pazara. Hani okullar açılacak. Kadın bana mesela çamaşır almıştı.
İç çamaşırı mı?
Evet. Bilmiyorum kim. Gel kızım dedi, ben sana çamaşır alayım dedi hani.
Ya Neşe.
Böyle bir anda gördüğüm kadın komşularımızdandır, bilmiyorum.
Hiç bir daha ismini bilmiyorum.
Yani köyde zaten altmış hane ya varız ya yokuz. Kim olduğunu bilmiyorum onun. Her kimse ondan da Allah razı olsun. Bir anne duygusunu yaşamıştım. Çünkü o gün herkes annesinin elini tutup pazara gidip o sarı kapaklı çantalardan almaya gelmişti. Biz poşetle gidiyorduk. Hani çanta ne bilmiyoruz çünkü. Ya annem başımızda olsaydı yapardı elbette.
Annene biraz kırgınsın.
Emm, anneme tabii ki de kırgınım. Çünkü anne, ablam ilk hasta olduğunda, o yüksek ateşler olduğunda hemen doktora götürülebilirlerdi. Eee, işte imam çağırın, şöyle olmuş, böyle olmuş. Ya şimdi o kısımlara girmiyorum ama eve gelen bir ermiş sıfatındaki bir kişi ablam için şunu demişti, dereye düşmüştü çünkü ablam su cininin sopasına basmıştı, o yüzden böyle olmuş. Ya annem diyebilirdi. <laughs> Yani diyebilirdi.
Hmm.
Ya Sadık olmaz böyle şey, bu kızı bir doktora götürelim diyebilirdi. Ya o bilincin olmamasına kızıyorum açıkçası.
Kızıyorsun. Bu kadar bilinçlendikten sonra kızıyorsun değil. O zaman da kızmışsın.
O zaman da kızmıştım. Çok küçüktüm o zaman, altı buçuk yaşlarında falandım. Birlikte oynadığım arkadaşım gitmişti benim. Sadece ablam değildi. Yani.
Ablan vefat mı etti?
Etmedi ama çok büyük acılar çekti. Aklını yitirmekten son anda kurtuldu. Dayanamayacağı ameliyatlar yaşadı. Ee, tam narkoz, narkoza o kadar bağışıklıktı vücudu, işlemiyordu artık narkoz. Biraz daha verseler hani zaten pass away dediğimiz olay olacaktı. Hani hakka yürüyecekti. Ve bazı ameliyatları canlı canlı yapılıyordu. Özellikle o dizindeki demirler canlı çekiliyordu.
Hı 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 hı.
Yani diz kapağı donduruldu onun, hani o şekilde kurtarılabildi. Ya kesilecekti bacağı ya da dondurulacaktı.
Yani yaptığımız e, değil, ortancamız.
Ablan en büyüğünüz mü? Heh.
Ona karşı olan sevgim, bağım o kadar farklı ki. Ya o benim hani arkadaşımdı, ilk arkadaşımdı. Elimden tutandı, annemden daha çok gördüğümdü. Onun gitmesi o yüzden beni o kadar çok etkiledi aslında. Ya annemin gitmesi değil, ablamın gitmesi. Bakın şu anda fark ediyorum beni etkileyen olmuş.
Gitmesi dediğin yer neresi?
Hastaneye gitmesi, iki üç sene hastanelerde yattı o.
Annen de onunlaydı.
Onunlaydı, çok az eve gelebilirlerdi.
Sen aslında annesi değil, arkadaşsız, ablasız.
Arkadaşsız kaldım, annesiz kaldım. E, kardeşim bebekti, biz bakamıyorduk, komşular bakıyordu, kardeşsiz kaldım. O yüzden hep bir ben olma mücadelesi zaten oradan geldi. Bana o kız çobanımızdı baban dese ne olur, demese ne olur. Ben annemi arıyordum, ben ablamı arıyordum. En son bir gün öyle dediğinde arkasını döndü gitti. Beşinci sınıftaydık o zaman, iyicene zaten coşmuşum hem boy pos olarak hem bilinç olarak. Tam arkasını döndüğünde saçından bir yakaladım ben bunu. Şiddete özendirmiyoruz arkadaşlar. Sadece yüzü bana <laughs> dönsün diye.
Hı hı.
Dedim ki artık bana bunu söylemeyi kes, yoksa bir dahakine seni döveceğim.
Artık dayanamam.
Artık dayanamıyorum. Zaten iyicene azmanlaşmışım. Hani boyum çok uzun, kilom çok fazla.
Neşe.
Ee, arkadaşlarım yirmi sekiz kiloyken ben kırk kilolarda falanım. Onlar işte bir elli iken ben bir yetmişlerdeyim oran olaraktan. Mecbur kalmışım büyümeye sanki. Her bakımdan. Yani öyle öyle bir şekilde gitti. Ablam geldi sonunda. Bacağı düz olarak, kolu kıvrık olarak geldi. Giden ablam o değildi. Benim ablam koşabiliyordu. Benim ablam benimle salıncakta sallanabiliyordu. Yine gelen de ablamdım ama, ama fiziksel olarak evrilmiş bir ablaydı.
Değişmiş.
Çok büyük zorluklar çekti. Mental olarak, fiziksel olarak ve çok güzel bir kadındı. Hala da öyle. Mesela onda sakatlığı yüzünden hep zorbaladılar. Yani engeli yüzünden, ama engel kalpte olan bir şey, insanın vücudunda olan bir şey değil. O tarz insanlardan nefret ederim mesela. Bir ana bakar engelli olmanız. Yani ablama sarılışım çok başka, onun bana sarılışı çok başka.
Şu an nasıl fiziksel durumu?
Ee, bacağı düz ama yani üç tane de çocuğu var. <laughs>
Çok güzel. Çocuklarda bir sıkıntı yok değil mi?
Yok Allah'a şükür. O hani fiziksel e, menenjitten kaynaklı olandı. Ee, Türkiye'nin ablama borcu var çünkü menenjit tedavisi ablamın üzerinde bulundu.
Öyle mi?
<laughs> Evet, e, ilaç kombinasyonları ablamın üzerinde bulundu.
Aa, aa, aa.
Ve ondan sonra bu hastalığı yaşayan çocuklar o kombinasyonla bir hafta içerisinde iyileştiler, iki hafta içerisinde iyileştiler. Benim ablam iki yıl hastanelerde süründü. Doğru bir doktor belki bulamadığından, doğru bir tedavi bulamadığından. Yani gerçekten Türkiye'deki doksan bir sonraki menenjit hastalarının ablama bir borcu var.
Ee, Neşe, e,
Evet.
Şimdi ablanla yarım kalmış çocukluğun var, tamamlayamadığın ve lütfen kendini sıkma.
Evet.
Ben sana söyledim programın başında.
Hı hı.
Çok dağılmak istemiyorsun ama buranın öyle bir enerjisi var.
Hı hı.
Seni yürekten dinlediğime emin ol, empati yapabildiğime emin ol.
Evet. Evet.
Ee, çok uzun süre kardeşimi göremedim annem babam ayrılınca. Ee, çok ona sarılmak için çırpındığım bir gün kardeşimin kamyonun altında kaldığını öğrendim. Yaşıyor, Allah uzun ömürler versin. Anneme gelmek istemiş o da evden kaçıp.
Hımm.
Çok küçük olduğu için kamyonun altında kalmıştı.
<chuckles>
Ee, ve yıllar sonra onunla böyle nasıl söyleyeyim, ilk kez annelik duygusunu tattım ona sarılırken. Yarım kalmış bir abla kardeş ilişkisi var, bir dost sırdaş ilişkisi var.
Evet.
Ve hiç tamamlayamadığın için şu an çok zoruna gidiyor.
Evet.
Ve tamamlayamayacağın için. Çünkü ablan artık eski ablan değil.
Hı hı. Evet, yani ona şu anda kızmamın nedeni de aslında bu. Eee, sonra biz çok büyük kilo problemleri yaşadık. Tabii o zamana kadar olan süreçte daha farklı farklı şeyler var. Ben mesela okumayı çok seviyordum ama tabii ailede eğitimin değerini bilen, eee, birisi olmadığı için beşinci sınıftan sonra okumak gereksiz olarak düşünülürdü. Eee, ablam ev işine gitmeye başlamıştı, eee, yatılı çalışıyordu. Onun da şansı, eee, yaşıyorsa Allah uzunlar ömürler versin, eğer rahmetli olduysa da ışıklarda uyusun. Eee, Madam, adını bilmiyorum ama Madam, Bebek'te.
Madam diyordu.
Eee, o da böyle ablama çok düşkündü. Hani on dört yaşındaydı onların evine yardımcı olarak gittiğinde. Hani çocuğu gibi görmüş. Kızım sana resim dersi aldırayım mı? Kızım sana gel İngilizce öğreteyim.
Şans.
Bakın olay nereden bağlanıyor. O da öğret madam demiş, hani gönlü eğlensin diye, ama çok da sıkılıyormuş ama kadın da mutlu olsun diye otururmuş her gün onunla derse.
Çok güzel ya.
Ee, eski öğretmenmiş çünkü o. Oturturmuş öyle bir şeyler öğretirmiş. Ablam da gelip bana öğretmeye başladı. Abla dedim bu ne kadar güzel bir şey böyle, hani orange vesaire demiştim ya, ilk öğrendiğim kelime orange'tir diye.
Evet, ilk Orange'tı.
En sevdiğim meyve olduğum için. Ee, sonra abla dedim ben okula gitmeyi çok isterdim dedim hani.
Kaç yaşındasın?
Am, dokuz buçuk on yaşındayım. Ben erken gittim hani, e, ilkokula.
Hiç okulu görmedin.
O yüzden dokuz on yaşında beşinci sınıfı bitirdim.
Bitti.
Hep arkadaşlarım ortaokula başladılar. Ben kaldım böyle. E, çünkü
Eğitim isteyen bir aile yok zaten. Öyle bir altyapı yok.
yoktu. Yani bilmiyorlardı. Hani bilselerdi böyle olmazdı. Hani öyle görmüşlerdi onlar da. Şimdi geri dönüp de suçlayamam ki.
Önceden suçladın mı?
Çok. Çok. Bildiğiniz gibi değil. Hani İstanbul'a gelmişsiniz de hani köyüne mi gelir insan, bari Etiler'de bir kapıcılığa falan gideydiniz.
<laughs> Çok tatlısın.
<laughs> Bütün sülalemiz çünkü Etiler'de kapıya gitmiş, amcamlar, halamlar falan.
<laughs> Ya ne tatlısın.
Diyorum köyden köye mi gider insan? Hani ondan sonra hep kızıyordum.
<laughs> Ha, köyden İstanbul'dan, Bir yerden çıkıp da İstanbul köyüne gelmek de tuhaf bir vizyon, doğru söylüyorsun.
Bari oradan bir fabrikatör. Evet. Yani diyorum yani bari bir fabrikatör bir bakardı bir şey ederdi hani bir meydana gelirdik falan. O filmlerde de görüyoruz hani hep kapıcının, ha, hep kapıcının kızına sahip çıkarlar falan fişmekan hani.
Adını Feriha koydu. <chuckles> Tabii tabii, o eskiden tabii artık.
O filmler de çok etkiliyor tabii insanı. Çünkü gerçek sanıyorsun hani.
Ne zaman kızmamayı anladın, anladın?
Ne zaman? Bir altı yedi yıl falan oldu.
Yeni daha değil mi?
Da- daha yeni.
Daha oraya gelene kadar e, ablanın madamdan öğrendiği ufak tefek o İngilizce kelimeleri eve gelip sana öğretmesiyle aslında senin bu akademi yolculuğun bir yerde filizlendi diye.
Evet. Tabii ki. Sonra ben okumak istediğimi söyleyince e, ablam bir sonraki gelişinde tam da okulların açılış dönemi çok yakın. O dönem bir öncekinde beni göndermediler. Sınıf arkadaşlarım başladı orta bire. Bir çantayla gelmiş böyle, içinde kalem, defter, o okulun zaten bir tane okul var kasabada. Ee, ayırt etmesi kolay o yüzden hangisi oldu.
<chuckles>
İşte o jile vardı o zamanlar, gri jileler vardı.
Tabii tabii. İçine gömlek giyiliyor falan.
Aynen, gömlek, işte eşofman takımı, yani ne gerekiyorsa hani. Abla dedim bunlar kimin dedim hani sanıyorum ki o evde onları giyiyor. Okul forması nedir bilmiyorum.
Hmm.
Herhalde sanıyorum ki onun şeyleri, üniformaları onlar.
Üniforması sanıyorum.
Aynen. Dedi bunlar senin dedi. Aa dedim nerede giyeceğim ben bunları dedim. O kadar hani bir saftiriklik dönemim yani. <laughs> Dedi okula gideceksin sen dedi. Nasıl yani dedim. Ben de arkadaşlarımla okula mı gideceğim dedim. Ben annemlerle konuşacağım dedi. Seni ben okutacağım dedi.
Ay.
Annemlerle konuştu. Dedi hani bu kızın önünde durmayın dedi. Bu kızdan çok şey olacak anne baba dedi hani. Çok meraklı bu dedi. Annem babam da sağ olsun durmadılar önümde. Aldı ablam beni elimden tuttu. O bıraktığım yerdeki elimden tutan ablam. O sakatlığını atlatıp işe giren ve tekrardan ayağa kalkan ablam beni elimden tuttu. Gittik böyle, e, okulun ismini verebiliyor muyum? Şu anda yok çünkü.
Her şeyi verir.
Ragıp Kutmangil e, ortaokuluydu.
Hiç unutmaman.
Yani e, girdim kapıdan, tabii bizim köy okulumuz birleştirilmiş sınıflardı. Şu kadar bir yerde birler, ikiler, üçler.
Ha.
E, ve ben okuma yazmayı uzun süre öğrenemedim. Taklit yöntemiyle hayatta kaldım okulda. Önümdeki bir şey söylediğinde öğretmen aferin derse ben arkada oturuyordum iri olduğum için. E, çocuklar görebilsinler diye beni arkaya oturtmuşlardı. Ha diyorum bunu aferin dediyse bu doğru bir şey söylüyor. Ben de onun söylediğini söyleyeyim.
Yine zekanla. Ne?
Ha tabii birine pataküte giriyorsa demek ki o yanlış bir şey. Çünkü o zamanlar şiddet vardı okullarda.
Vardı maalesef.
Şöyle dirsekler, kulak burmalar falan. Ha dedim kulak buruluyorsa, cetvel taklatılıyorsa orada bir yanlış var deyip o pragmatik zekamla üçüncü sınıfa kadar dayanmayı başardım.
Cetveller.
Dördüncü sınıfta ben net olarak okuma ve de yazmayı artık mecburiyetten taklit edeceğim kimse kalmamıştı önümde çünkü.
Sen artık taklit edilecek kişiydin, evet.
<laughs> Dedim hani artık öğreneyim bir şekilde olacak bu iş. Oradan işte o birleştirilmiş sınıflardan kocaman okula, bana göre o zaman kocaman okula gidince ben dedim burada kaybolurum. Neyse.
Eee, yazıldık, başladı. Eee, tıngır mıngır gidiyor ama ben tabii ki ödev yapmanın ne demek olduğunu bilmiyorum. Şimdi ödev veriyorlar. Diyorlar ki işte matematik ödevi, işte buradaki soruları çözün. Ben oradaki soruları alıp deftere yazmayı çözdüm olarak anlıyorum.
Çözmek ne bilmiyorsun.
Bilmiyorum, matematik problemi çözmek ne bilmiyorum. Hani okuma yazmayı öğrendim ama problem çözmeyi bilmiyorum. Hani ha zaten hiç dört işlem ve de yüzdelikler benim için tamam yani, gerisi yok matematikte.
Ben bu yaşta hala problem çözmüyorum. <laughs> Yok yok, matematiğim çok iyidir de ben problem çözmeyi sevmiyorum.
Evet, ya diyorum bir de niye çözüyoruz ki diyorum yani.
<laughs> Bir problem varsa çözülecek Neşe, bu hayat boyu böyle.
Ha yani sonra e, yine hiç unutmam, e, hayatta inşallah uzun ömürler versin sıra arkadaşım, isim verebiliyor muyum?
<laughs> Tabii.
Ha, Sema Güntay, bak onu unutmuyorum. Ne yapıyorsun sen dedi. Şimdi gururla defterimi açmışım, ödev kontrolü olacak.
Güya.
Yapmışım ama dedi sen gördüğünü yazmışsın dedi. E hoca onu yapın demedi mi zaten dedim hani.
Oy.
Nasıl yani dedi. E dedim nasıl yani? O kız bana erken gelirdi, matematik öğretirdi, problem çözmeyi öğretirdi. İlk dönemim böyle geçti. Ama diğer derslerim iyiydi. Hafızam çok iyi olduğu için coğrafya, Türkçe, tarih gibi olan şeylerde e, onu orada çok iyi yakaladım.
Sen de onlara onu öğretseydin.
Ben de ona mesela İngilizce'de yardımcı oldum.
Süpersin.
Mesela ablam işte gelip gidiyor, o madamda öğrettiklerini bana da öğretmeye başlıyor artık, okulda İngilizce var ya. Zaten ben İngilizceyi haber kanallarında görmüştüm. O zaman e, şey vardı, Körfez Savaşı vardı. E, muhabirlerden kesitler olurdu e, devletin kanalında. O zamanlar tek kanal vardı. Bir de sanki ben de şeyden gelmişim, taş devrinden <laughs> gelmişim gibi.
Ha bir de o kadar geçmiş anlatıyorsun ki seksen üçlüsün gerçi, evet, tek kanal dönemine denk geldin.
O zaman tek kanal dönemine denk geldim.
Evet, evet, evet.
Orada birileri bir şey söylüyor. Tabii anlamıyoruz hani. Meğerse o İngilizceymiş. İngilizceyi çözdükçe orada duyduğum şeyin o olduğunu keşfettim ve çok hoşuma gitti kendimi farklı bir dilde ifade edebilmek. Ve ben deli gibi ders çalışmaya başladım. İlk dönemde teşekkür aldım. Tabii biz o zamanlar çok şeyiz böyle, yine bilmediğimizden dolayı kuaför nedir bilmiyoruz. Saçımız uzanır, uzarsa annemiz bizi makasla kesiyor hani saçlarımızı. Sonra bir bakıyorum kızların saçı daha farklı. Benimki öyle değil. Hani hangisi olması gerektiği gibinin bir e, kavram karmaşasına girdim. Sonra anne dedim beni kuaföre götürür müsün? E, kadın da bilmiyor ki kuaför ne. Sonra ben bilmiyorum kızım dedi. <laughs> Sonra ablam geldiğinde götürdü beni.
Ay canım.
O ilk Japon tarzı şu e, kısa saçım kesildi işte kuaförde.
Yine mi aynı ablan?
Tabii tabii benim başka ablam yok.
O da senin annen gibiymiş.
Evet. Yani çünkü o dış dünyayla temas kuruyor, bir şeyler <laughs> öğreniyor, geliyor bizde uyguluyor falan. Biz hala o zaman İstanbul'un köyündeyiz ve e, şehre otobüs falan yok. Oto, minibüs dolarsa gidiyorsun şehre, dolmazsa ertesi güne kalıyor yolcular hani.
Allah Allah, öyle şeyler mi olmuş?
Tabii tabii. Ee, işte süt kamyonu, tuğla kamyonu ne bulursan gidiyorsun bir şekilde şehre.
Ne bulursan gönderiyorsun.
Aslında, e, otuz dakikalık, e, sürenin sonuna geldik.
Yani.
Merak ettiğim, aslında buraya kadar senin çocukluğunu konuştuk.
Evet.
Bir sonraki bölümde aileye baş kaldırış var değil mi?
Evet. <chuckles> Çok.
Büyük bir baş kaldırış. Aslında onu merak ediyorum. Çünkü kuaförün bile ne olduğunu bilmeyen, o sarı kapaklı çantasını tek başına hiç tanımadığı bir komşusunun götürdüğü pazarda gören, aslında bir yanı ya yok kız evladının şimdi herkese çare olacak bir işe girmesinin serüvenini haftaya göstereceğim. Bu haftalık bizden bu kadar.